Marmaris'te dün akşam saatlerinde Armutalan ve Siteler minibüs hatları ile ilgili oldukça önemli bir gelişme yaşandı. Marmaris İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde bazı minibüs sahiplerinin ve emniyet görevlilerinin ifadelerine başvuruldu. Marmaris İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde dün akşam 19 sularında başlayan hareketlilik gece yarısına kadar sürdü. Armutalan ve Siteler minibüs hatları arasında yaşanan güzergah değişikliği tartışmaları sebebiyle bazı minibüs sahiplerinin ve emniyet görevlilerinin ifadelerine başvuruldu. Konuya ilişkin detaylı bir açıklama henüz yok ancak dün akşam yaşanan bu gelişme yaklaşık 5-6 ay evvel gündeme gelen bir tartışmanın devamı niteliğinde diyebiliriz. Bildiğiniz gibi Armutalan ve Siteler minibüs hatları arasında bundan bir süre evvel güzergah tartışması yaşanmış, Armutalan'da minibüsçüler eylem yapmıştı. Armutalan'da minibüsçüler bu tartışmaya sebep olarak da 2007 yılına kadar mevcut sisteme göre kendi güzergahlarında çalışırken 2002 yılında sokak düzenlemesi olarak hazırlanan ve 2007 yılında hayata geçirilen düzenleme ile mevcut güzergahlarının değiştirilmesini göstermiş ve mahkemeye başvurmuştu. Konuya ilişkin şu ana kadar taraflardan bir açıklama gelmedi. Alınan ifadeler sonrasında iddianamenin tamamlanması bekleniyor.